Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber 12. sınıf 1. dönem 1. yazılıya hazırlık soruları çözmeye devam edeceğiz. Hemen sorularımıza bakalım. 5. sorumuza. Sin 12 eşittir A olduğuna göre sin 114'ün A türünden eşitini soruyor bana. Sin 114 yazıyorum. 114'ü şöyle yazabilir miyim? 90 artı 24'te biliyorsunuz 114 demek. Şimdi sin 114 yani sin ikinci bölgede biliyorsunuz 114 ikinci bölgede bir açı. Sinüs ikinci bölgede ne? İşaret olarak artı. O yüzden artı koydum. Burada 90 yazdığı için sinüs neye dönüşecek? Kosinüse. Aslında benim sorum ne? Kosinüs 24 kaçtır diye soruyor gördüğünüz gibi. Şimdi verilen bilgilerde 12 derece var. Soruda 24 derece. Aklıma şu formül geliyor. Cos 2x ve biliyorsunuz cos 2x'in birçok formülü var ama bana içinde sinli olan lazım. O da neydi? 1 eksi 2 sin kare x. Soruda cos 24'ü soruyor. Yani 2x 24 unutmayın. O zaman buraya ne yazacağım? Bakın 12 yazacağım mecburen. 1 eksi 2 sin 12a ise burası da nedir? A kare. Cevabımız neymiş? 1 eksi 2 a kare. Bu kadar kolay. Şimdi 6. soruya bakalım hemen. Cos 105 var. Aşağıda da sin 18 çarpı cos 12, sin 12 çarpı cos 18. Aşağıda payda kısmında bulunan ifade bana bir formülü hatırlattı. O formülü yazalım size. Sin A artı B neydi? Sin A çarpı cos B artı sin B çarpı cos A. Bakın bu formülün açılmış hali. Bakın A'ya 18 dersem burası sin A yapar. Gördüğünüz gibi. B'ye de 12 dersek değer olarak burası da cos B yapar. Sin B cos A. Yani buranın açılmış hali. O zaman aynen yazıyorum cos 105'i şu an. Paydaya da ne yazacağım o zaman? Sin 18 artı 12 mi? Yani payda ne olacak? Sin 30 mu? Şimdi cos 105 yazdığını görüyorsunuz. 105'i de şöyle düzenleyebilir miyim gençler? 60 artı 45 biliyorsunuz 105 demek. O zaman cos A artı B'yi açmamız lazım. Yani cos 60 artı 45'i açacağım burada mecburen. Nasıldı? Cos 60 çarpı cos 45. Arada artı varsa formülde eksi vardı. Sin 60 çarpı sin 45 bölü Şurayı da bulalım. Sin 30 neydi gençler? Cos 60 ile aynı cevabı sin 30 1 bölü 2. Hesaba geçelim. Şöyle yapalım. Cos 60 biliyorsunuz ki 1 bölü 2. Cos 45 kök 2 bölü 2 eksi sin 60 kök 3 bölü 2 çarpı sin 45 kök 2 bölü 2 bölü 1 bölü 2. Düzenleyelim. Burada çarpma işlemi var. Kök 2 yaptı. Burada da yine 4 yaptı. Kök 6 mı yaptı? Şöyle şeyde yazabiliriz. İkisi de paydası görüyorsunuz. 4 kök 2 eksi kök 6 bölü 1 bölü 2. Gördüğünüz gibi birinci kesir aynen durur. Yazıyorum buraya. İkinciyi ters çevirip çarparız. Cevap ne olur? Kök 2 eksi kök 6 bölü 2 olarak bulunur. Gayet güzel, standart bir soru. Yani yapmanız gereken bir soru. Geçelim başka sorulara gençler. Evet. Şeklimizde dik yamuk var ki C ve B'ye dik işaretleri konulmuş. DC1, BE1, tamam 2 verilmiş, o da verilmiş. AB'de 3 verilmiş. Bize tanjant x'i soruyor. Tamam, güzel. Başlayalım. Şimdi gençler tanjant x'i soruyor ama ben biraz düzenleme yapmam lazım. Şuraya A diyeceğim. Buraya da B. Şunu görüyorsunuz. A artı B artı X doğrusal olduğu için 180 derece olmak zorunda. X yerine ben şöyle yazabilirim. Gördüğünüz üzere. Bana tanjant x sorulduğu için şöyle yapabilirim. Her iki tarafın tanjantını alalım. Tanjant köşeli parantez yapalım. 180 eksi A artı B. Şimdi şöyle mi yani gençler? Burada 180 eksi A artı B yazıyor ya. İkinci bölgede tanjant ne? Eksi. O yüzden eksi işareti koydum. Dikkat edelim. 180 olduğu için tanjant tanjant olarak kalacak. Aslında bana soru neyi soruyor? Tanjant A artı B öne ne işareti gelecek cevabımızın? Eksi işareti gelecek. Şunu yapalım. Tanjant şöyle yapalım. Tanjant A artı B yazayım. Önüne eksi koyacağız. Çünkü eksi var. Sorumuzda görüyorsunuz onu. Şu eksiyi unutmayalım. A artı B'nin açılım formülü neydi? Tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tan A çarpı tan B demekti. Diğer tarafa geçmek zorundayım mecburen.
Şimdi gençler A ile B'yi de bir ayrı ayrı bulalım. Tanjant A'yı, tanjant B'yi de öyle yapalım. Tanjant A kaç yapar? Hemen hesap edelim. A'ya bakıyorum. Karşısı 1 tanjant. Komşusu ne? 2. Tanjant A 1 bölü 2 çıktı gördüğünüz gibi. Tanjant B'ye bakalım. Karşısı 3. Komşusu ne? 1. O da 3 çıktı yani. Hesap etmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi ne olacak? Eksiği koyduk. 1 bölü 2 artı 3. 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 3. Eksi. Burayı pratik nasıl yapıyorduk? Payda yazıyorum. 3 kere 2 6, 1 daha 7. Burada da çarpma işlemi var. Unutmayın. 3 bölü 2. Yeniden yazıyorum bakın. 7 bölü 2'yi yazdım. Paydaya yazdım. 2 kere 1 2. 2'den 3 çıktı. Eksi 1. Şu eksiği hala koyuyoruz. Unutmayalım. Birinci kesir 7 bölü 2. İkinciyi ters çevirip görüyorsunuz çarpacağım. Burası da ne yaptı gençler? Eksi 7 mi yapar? 7'yi eksi 1'e böldük. Eksi eksi olunca cevabımız ne çıktı bizim? Bütün sorunun cevabı 7 olarak bulundu. Kolay bir şey aslında. Sadece formülden yapılıyor. Hemen 8. sorumuza da bakalım. Tahtayı silmek zorundayım. Evet. Şimdi böyle bir sorumuz var. Tanjant x ile tanjant 2x'in çarpımı 1 yapıyormuş. Denklemin 0 ile 360 derece arasındaki ki 0 ile 360 dahil en büyük kökünü soruyor. Şimdi gençler tanjant x yazıyorum. Tanjant 2x'in formülü neydi? Onu yazıyorum buraya. 2 tan x bölü 1 eksi tan kare x demekti. Eşittir 1'miş. Şimdi mecburen payla payı çarpacağım. 2 kere tanjant x ile tanjant x'i çarparsak tan kare x yapar. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Şöyle şuraya yazayım. 2 tan kare x ve 1'i çarptım kendisi. Bir ile de karşıyı çarpıyorum. Eksi tan kare x'i sola atalım. 3 tane tan kare x yapar. Her iki tarafı 3'e bölelim. Evet, tan kare x 1 bölü 3. Bana tan x lazım. Karekökünü alıyorum. Şöyle mi? Tan x kök 1 biliyorsunuz 1 demek. Bunu biraz daha düzenlersek paydasıyla şöyle eşleniğiyle çarpalım. Kök 3 bölü 3 mü? Gördüğünüz gibi. Yani şöyle mi çıktı? Tan x kök 3 bölü 3 çıktı. Kök 3 bölü 3 de aslında tanjant kaç demek? Tanjant 30 mu demek? Unutmayın. Ben bunu kafadan yazmıyorum. Tanjant x kök 3 bölü 3 çıktı. Tanjant kaç kök 3 bölü 3? Tanjant 30. Şimdi Aslında biz bunu ne yapacaktık gençler? Nasıl ifade edecektik? Şöyle düşünün. Buradaki x demek, şöyle yazalım yanlış olmasın. Alfa artı kp demek değil mi? Şimdi yani şöyle yazabiliriz. 30 artı kp. Şöyle görüyorsunuz birbirine eşit olmak zorunda sonuçta içleri. K da burada unutmayın tam sayı. Ve K'ya 0 verirsek x'imiz ne çıkacak? K 0 için x'imiz 30 çıkar. Unutmayın x1 diyelim. K'ya 1 verelim. Zaten 30 ile 0 ile 360 arasında. K'ya 1 verirsek buradan x2'miz gençler şöyle mi çıkar? 30 artı 1 çarpı pi yani 180 210 mu çıkar? Buradan görüyorsunuz. Mesela K'ya 2 verin. X3 diyelim buraya atıyorum. 30 artı 2 kere pi 2 pi yani 360. Bakın bu ne oluyor? 360'ı geçiyor. Bana 0 ile 360 arasında diyor. Bunu alamazsınız. O zaman bizim 0 ile 360 arasında zaten iki kökümüz var. Onlardan biri 30, biri 210. En büyüğünü soruyor. O da ne çıkıyor? 210 derece olarak bulunur. Tamam mı? Geçelim bir diğer sorumuza. Evet, güzel bir soru yine. Şimdi gençler çözmeye başlayacağız. Hangi rengi seçsek? Şuna. Evet. Hadi bakalım. Çözmeye başlayalım sorumuzu. Şöyle yazıyorum. 3 sin kare x eksi. Şimdi ben burayı düzenleyeceğim birazdan. Ya da şimdi de düzenleyebiliriz. Sin 2x ne demek? 2 çarpı sin x çarpı cos x demek. Aynen yazıyorum devamını. Cos kare x eşittir 2. 2 yerine bir şey söyleyeceğim gençler. Bizim özdeşliklerimizden biliyorsunuz sin kare x artı cos kare x eşittir 1 değil mi? Bu soruda 2 var. Yani ben o zaman her tarafı 2 ile çarpayım. Hem solu hem sağı. O zaman 2 yerine 2 sin kare x artı 2 cos kare x eşittir 2 olduğunu biliyoruz. 2 yerine ben burayı yazacağım. Aynı şey çünkü. 2 sin kare x artı 2 cos kare x. Şimdi gençler sin kare x ile cos kare x'i sol atacağım. Şöyle biraz uzun burası. Dikkatli izleyelim. Sin kare x, 2 sin kare x'i sola atıyorum. Eksi diye geçiyor görüyorsunuz ki. Şu kısmı aynen yazıyorum bakın.
Aynen hiçbir şey yapmadan. Burada eksi cos kare x var. 2 cos kare x'i de sola atıyorum. O da eksi 2 cos kare x diye geçiyor. Her şey sola geçtiğine göre sağda ne kalır? 0. Düzenleyeceğim. Burası sin kare x yaptı. Aynen yazıyorum diğer ifadeyi. Burası da ne yaptı? Eksi 3 cos kare x eşittir 0. Şimdi yapacağım işlem şu çarpanlara ayırmak. Sin x ile sin x'i çarptık. Sin kare x yapar. Burada da eksi 3 cos x ile cos x'i çarparsak, bakın şöyle yapıyorum. Ortaya verecek mi bakalım. İkisini çarpıyorum. Eksi 3 sin x cos x. Burayı da çarpalım. Sin x cos x. Toplayınca ortaya verecek mi? Evet, ortada elde edildiğine göre yazabiliriz. Düz yazıyorum, dikkat edin. Sin x eksi 3 cos x çarpı sin x artı cos x eşittir 0. Bu ne demek gençler? Çarpmanın cevabı 0 ise burası veya burası 0 demek. Başlayalım. Bize zaten soruda kotanjant x'i sormuş. Onu da göz ardı etmeyelim. 0'a eşitlediğimde burası sin x eşittir 3 cos x olur. Bana kotanjant lazım olduğu için her iki tarafı neye böleceğim? Gençler burada sin x'e böleceğim. Burası gördüğünüz gibi 1 yaptı. 3 tane. Burası da kotanjant. Biliyorsunuz cos x bölü sin x demek kotanjant demek. Bana yine kotanjant x lazım olduğu için her iki tarafı kaça böleceğim? 3'e böleceğim. Buradan kotanjant x ne çıktı? 1 bölü 3 mü? Ama daha soru bitmedi. Bir de sorunun başında ne diyor? X dar açı diyor. Bu ne demek? Dar açılar 0 ile 90 derece arasında. 0 ile 90 derece arasında, yani birinci bölgede kotanjantın işareti ne olacak? Artı. Yani cevap pozitif olacak ki ben şu an cevabı pozitif buldum. Bakalım bir de diğer kısım var. Onu da denemeniz lazım ki öyle değerlendirin ama şu an cevap 1 bölü 3 gibi duruyor. Sin x artı, şurayı şöyle bölelim. Cos x görüyorsunuz 0 demek. Cos x burada dursun. Sin x'i karşıya atın. Her iki tarafı sin x'e bölün. Burası görüyorsunuz kotanjant x yaptı. Eksi 1 mi? Az önce dediğim gibi gençler 0 ile 90 derece yani birinci bölgede kotanjant artı, o yüzden cevabınız ne çıkamaz? Eksi çıkamaz. Zaten kotanjant eksi 1 çıktığı zaman x nedir?
Normalde kotanjant 1 çıksaydı 45 olurdu. Eksi 1 çıktığı için ya 135'tir ya da nedir? X burada eğer hani merak ettiyseniz 315'tir. Bize bu lazım değil. Bize pozitif bir x lazım. Kotanjant x lazım. O da nedir? 1 bölü 3'tür. Yani olmayanı da görün diye. Belki siz bunu önce çözdünüz. Atıyorum benden önce çözdünüz. Eksi 1 buldunuz. Hani zaten burada dar açı verilmiş. Bunlara dikkat etmeniz lazım. 10. sorumuza bakalım. Bir logaritma sorusu. Fx'i tanımlamış bize. F'in tersinin 2'deki değeri eksi 5 demiş. Güzel. Ben şöyle yapacağım gençler. F'in tersinin 2'deki değeri eksi 5. Her iki tarafın f'ini alacağım. Biliyorsunuz f ile f'in tersi birim fonksiyon yapıyor. Burası 2 yapıyor. Yani f eksi 5'in cevabı 2. O zaman fonksiyonumuzu da şöyle tekrar yazayım size. Fx ne demekti? Logaritma 3 tabanında 2x artı a demek. F eksi 5'i biliyoruz biz. X yerine eksi 5 yazıyorum. 2 kere eksi 5 eksi 10 yaptı. Buranın cevabı f eksi 5'in cevabı ne olacak? 2 olacak. O zaman nasıl yazıyorduk logaritmayı? İçini yazıyorum. 3 üzeri ne yazacağım? 2 eşit. Burası da biliyorsunuz 9 yaptı. Eksi 10'u karşıya atarsanız a ne bulunur? 19 olarak bulunur. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.